Merhaba, ben Esma. İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler ikinci sınıf öğrencisiyim. yirmi bir yaşındayım. Şu an Challenger ikinci aşama için bu videoyu çekiyorum. Ve peki ben kimim, neler yapıyorum, burada ne yapmak istiyorum? Biraz ondan bahsedeyim. yirmi bir yıl önce küçük bir ilçede işçi bir ailenin çocuğu olarak doğdum. Bazı şeylere erişimim tabii ki kısıtlıydı ve çok zordu. Yine de bunlar için de elimden gelenin en iyisini yapmam gerekiyordu ve bir şekilde ilerlemem gerekiyordu. Bazı fedakarlıklar yapmam gerekiyordu ve benim yaptığım ilk fedakarlık on üç yaşında daha iyi bir eğitim almak için başka bir şehirde yatılı olarak liseye gitmekti. Orada hayatım gerçekten kökünden değişti diyebilirim. Daha fazla çalışmalarımın karşılığını aldım. Benim gibi olan insanlarla tanıştım. Onlarla el ele vererek iyi bir şeyler yapmaya çalıştım. Bir şekilde üniversiteyi kazandım. İstediğim okulda ve istediğim bölümdeyim şu anda. Buraya geldiğimde de bir şekilde insanların hayatlarına dokunmak istediğime karar verdim. Bir şeyler ararken kendimi AIESEC'te buldum. Uluslararası Gençlik Organizasyonu olan bu yerde insan kaynaklarında ve satış pazarlama kısmında deneyim elde ettim. Şimdi ise yurt dışına gönüllülüğe gitmiş insanların deneyimlerini iyileştirmek üzerine çalışıyorum. Bir yandan da cinsiyet eşitliği üzerine bir şeyler yapmak istedim ve kendimi Turkish Win'de buldum. Burada da kız kardeşlerimizle el ele vererek cinsiyet eşitliği içeren bir gelecek inşa etmeye çalışıyoruz. Sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sürekli insanların hayatına dokunmaya çalışıyorum. Çünkü geriye dönüp baktığımda çalışıp çabalayan o küçük Esma'yı gördüğümde keşke birileri onun elinden daha fazla tutsaydı diyordum. Ve şimdi diyorum ki neden ben birilerinin elinden tutmayayım, birilerine destek olmayayım, o küçük çocukların ellerinden tutup onları bugünlere taşımayayım. Beni Girişimcilik Vakfı'na getiren de bu oldu aslında. Küçükken o çabaladığım şeyleri görünce, uğraştığım şeyleri görünce diyorum ki hala bunun için bir yerde çabalayan insanlar var ve ben onların ellerinden tutmak istiyorum. Şimdi imkanlarım olmuşken neden onlar için çalışmayayım, neden onlar için çabalamayayım? Ben tek başıma bırakabileceğim izin daha fazlasını Girişimcilik Vakfı'nda tüm Challenger'larla ve tüm Girişimcilik Vakfı'yla bırakabileceğime inanıyorum. Yalnız olmadığıma inanıyorum. Benim gibi düşünenler olduğunu biliyorum. Ve bir şekilde bu programın bir parçası olmak ve o izi bırakmak istiyorum. Umarım bu yola çıkabilirim. Bu yolda yalnız olmam ve birlikte başarabiliriz. Bu yüzden ben de Challenger'ın içinde varım diyorum ve Challenger olmaya aday oluyorum.